Ne hissediyorsun? Hayatın için yepyeni bir yola ayrılmasın.
Heyecanlıyım. Zor bir karar tabii. Ama epey düşündüm. Bunu yapmayı çok istiyorum. Karşıma böyle bir fırsat geçmişken bunu tepmek istemem.
Doğru. Sonra da keşke yapsaydın diyeceğini yapmak lazım. Ben de artık kalkayım. Nasılsa daha çok beraber olacağız.
Tamam. O zaman ben senin ceketini getireyim. Pardon.
Görüşürüz canım.
Ne oluyor burada?
Gül.
Sen ablanla kalmayacak mıydın ya? Ne işin var burada?
Bilmem. Şeytan dürttü galiba.
Neyse, size iyi geceler.
Kaan, bana hemen açıklama yapmak zorundasın.
<laughs> Açıklanacak bir şey yok ki. Parti yaptık işte. Biliyorsun zaten.
Sen beni salak mı zannediyorsun? İki kişilik parti mi bu? Ya sana inanmıyorum ya. Ya beni aldattın ya.
<laughs> Yok Gül, saçmalama, öyle bir şey olur mu? Yapmadım öyle bir şey.
Bak, yalan söyleme. Eğer yaptıysam yaptım de.
Yapmadım ya. Ya yapmadım. Herkes buradaydı. Sen yoksun diye erkenden kalktılar. Chris de sağ olsun ortalığı toparlamama biraz yardımcı oldu. Ben de ona bir kadeh şarap koydum.
Sanki benim için geldi arkadaşların, değil mi?
Evet. Gül bak, ben epeydir seninle konuşmak istiyorum ama yani bir türlü bir fırsat bulamadım.
Tamam. Konuş. Söyle. Karşındayım işte, söyle.
Tamam. Oturalım mı? Ha, otursana. Ben gidiyorum.
Nereye?
Afrika'ya.
Nasıl yani? Neden?
Bizim kulüp var ya, bu sınır tanımayan doktorlar, bu benim offroadçu arkadaşlar geldiler, parti yaptık falan. İşte onlar bir Afrika seyahatine gidiyorlar ama tamamen hayır amaçlı bir şey. Yani onların, oradaki insanların faydası için. Bir diş doktoruna ihtiyaçları varmış. Bana sordular, ben de okey dedim.
Niye ya?
Macera. Ha? Bambaşka bir dünya. Yani bu benim hep hayalini kurduğum bir şey.
Nasıl ya? Ben değil miydim senin hayalin?
Sen de benim hayalimsin tabii. Yani sen de benim hayalimsin ama ne bileyim geçen hafta öyle aniden soru verdiler. Ben de okey demiş bulundum.
Tabii. Afrikalılar daha ağır bastı tabii. Ne zaman gidiyorsun?
Önümüzdeki hafta başı.
Düğün? Evlenmeyecek miyiz?
İşte asıl konuşmak istediğim konu bu. Yani belki de biz bu mevzuyu biraz ertelemek zorunda kalabiliriz.
Ne kadar?
Yani 2, belki yani bilemedin 3
2, 3 ne? Hafta, ay?
yıl.
Nasıl ya? Kaan, sen beni bırakıyor musun yani?
Yok yani teknik olarak öyle değil. Ben ya benim karşıma bir yol çıktı ve ben bu yolu sonuna kadar yürümek istiyorum Gül, sonuna kadar. Yani böyle şeyler insanın karşısına her zaman çıkmıyor. Beni anla lütfen. Yani anlıyorum yani çok üzülüyorsun. Yani bence buna alışsan iyi olur.
Ben sana inanmıştım ya, sana güvenmiştim. Ya sana inanmıştım ya, güvenmiştim ya.
Ya Gül lütfen rica ediyorum.
Ne ya? Bu ne, bu ne?
O ne bilmiyorum.
Neyi bilmiyorsun ya? Bu o kızın küpesi değil mi? Onunla beraber gideceksin Afrika'ya değil mi? Sevgilin o senin değil mi?
Yok artık Gül, saçmalama.
Bırak!
Nereye gidiyorsun?
Bitti. Jipini de trafiğe çektirdim. Arayıp bulursun.